FOMO'dan hoşlanmıyorsanız ama heyecanı seviyorsanız doğru yerdesiniz. Selam kripto meraklıları. 2025 dijital paralar için bomba gibi bir yıl olacak gibi duruyor. İlk olarak Ethereum'umuz var. Yaklaşan güncellemeleriyle hızı ve ölçeklenebilirliği artıracak, onu çok cazip bir seçenek haline getirecek. Sırada Solana var. Şimşek hızındaki işlemleri ve düşük ücretleriyle bilinen Solana'nın ekosistemi ışık hızında büyüyor. Buna dikkat edin ha. Bir de Polkadot'u unutmayalım. Bu çoklu zincir ağı, blok zinciri birlikte çalışabilirliğini geliştirmeyi hedefliyor. Bu da endüstriyi kökten değiştirebilir. Son olarak ama kesinlikle en az önemli olmayanı Avalanche'ımız var. Bu coin, hızlı onay süreleri ve enerji verimliliğiyle popülerlik kazanıyor. Üzerinde daha fazla proje geliştirilmesiyle geleceği parlak görünüyor. Unutmayın millet, kripto piyasası değişken olabilir. Bu yüzden araştırmanızı yapın ve akıllıca yatırım yapın. Bu coinler için heyecanlıysanız beğen butonuna basın ve daha fazla kripto bilgisi için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.